Balkanlı Hoca'yla Ankara'ya gidiyordum bundan üç ay kadar evvel. Ondan nasılsa bileti de business class'tan almışlar. Ondan sonra ben de e, hakikaten öyle lüks yerlere pek alışık değiliz ama girdik yani. Neyse oturuyorum. Baktım bir şey, bir zat bindi e, şeyden e, bir yere oturdu. Sonra geri döndü, beni gördü. Beni gördü, ondan <clears throat> kalktı. Ben başka bir yere gidiyor zannettim. Bana doğru geliyormuş. Geldi ondan. Elini uzatınca müsafaha etmek için ben de tabii şey yaptım ondan. Elimi öptü. Ondan sonra sarıldı, yüzümü gözümü öptü. <laughs> Böyle bir, acayip böyle şey, sarıklı bir hoca. Cübbeli sarıklı. Ya, ya fesubhanallah. Ya böyle bir hoca da nereden çıktı? Ondan diye biraz şey ettim, tuhaf karşıladım ama ondan neyse yanıma oturdu. E, hal hatır ettik. Nasılsın, ne var ne yok, işte şudur budur. Ondan dedi ben sizin sempozyuma geldim dedi. Aa, öyle deyince biraz hatırladım ondan. Netice e, hal hatır ettik. Bir şişe koku verdi. Ondan tesbih verdi. Başka bir şey daha verdi. Neydi bilmiyorum. Ondan sonra ve e, böylece bir şey ettik. Dedim ya hocam, yani bu kadar şey gösterdin de sen kimsin Allah aşkına? <laughs> Ondan sonra dedi ben Metin Balkanlıoğlu. Fesubhanallah, duymuşuz size ama dedim yani ilk defa böyle. Ama cıva gibi bir insan. Yani hakikaten hareketli böyle. Ondan. Fakat işte biraz evvel e, bir mesaj geldi ondan. Allah rahmet etsin.
Amin.
E, vefat etmiş ve efendim
Cevşen, cevşen verdi.
ha <laughs> şeyden ben de, evet o bana verdi şeyler ondan sonra ya hocam dedim ben de sana bir şey vereyim ama bir şeyim yok yani hiç. Ne vereyim? Ceplerimi karıştırdım falan, baktım cevşen varmış. Dedim al, al, al bu cevşeni ben vereyim sana. Tamam dedi, teşekkür etti. Allah razı olsun.
Amin.
Böylece kendisiyle, onun arabası biraz geç kalmıştı. Bizim arabayla gidelim dedim ama o gelirse bu defa bulamaz diye. Ondan o bekledi. Biz havaalanından ayrıldık. Elhasıl Balkanlı Hoca ile böyle bir maceramız. Yani Allah rahmet etsin.
Amin.
Üç ay önce, üç ay önce.
Vefat etti. Efendim?
Ne zaman oldu diyor abiler de.
Üç ay önce.
Bu olay üç ay önce demiş.
Bu üç ay kadar evvel. Evet, ondan.
Evet abi.
Ruhu için, ruhu için.
Allah, Allah rahmet eylesin. Ruhu için El Fatiha.
Tamam.